Evet, tren yolculuğumuzla Prag'dan Viyana'ya vardık. Ee, inanılmaz bir şehir. Gerçekten hani demiştim, Amsterdam Köln'den daha zengin, Viyana da Amsterdam'dan daha zengin. İnanılmaz avantgard bir şehir. O anlamda çok enteresan. Yaşam standartı çok yüksek. Belli zaten e, dünyanın en yaşanabilir şehirler arasında top üçe giren bir şehir Viyana. Bu kadar nizamlı, düzenli, temiz bir şehir ben görmedim ve de inanılmaz avantgard. Ve saray sanki ihtişamı <laughs> sokaklarda da var. E, Belvedere Sarayı'nı gezmiştik az önce gördüğünüz fotoğrafta. Otelimizden de şöyle küçük bir görüntü. Ondan sonra Viyana Meydanı'nı gezdik. Meşhur meydan. Mesut T V'nin çektiği yer. Ama Mesut'la karşılaşmadık. Şehir saray şehri olduğu gibi aynı zamanda sanat eseri şehri. Her yerde bir sanat eseri, her yerde bir figürü, bir şey, bir heykel. Öyle inanılmaz bir şehir yani gerçekten. İlginç bir şekilde Prag'ın daha eğlenceli geçmesini beklerken Viyana bizim için Osmanlı'da çok daha eğlenceli geçmişti. Başımızdan komik, acayip enteresan şeyler gelmişti. Hani gerçekten yaşanası bir yer diyebilirim. Biraz böyle soğuk gibi geliyor şehir ama aslında belki de o soğukluk çok zengin oldukları için mi bilmiyorum. Herkes böyle bir şey yani kendi halinde böyle bir heyecan, bir koşuşturmuyor. Bir kalabalık da yok. İlginç bir şekilde çok fazla turist de yoktu. Yani Prag inanılmaz turist. Her yer turist yani. Yani Praglı göremedik, turist gördük bolca diyebilirim. Yani alakasız acayip ülkelerden değişik insanlar ama burada fazla turist yok nedense. Demek ki çok turistik bir destinasyon değil olarak algılıyorum ama daha çok Viyanalı insanları gördük yani. Tabii kahvesiyle meşhur. Kahvesini tatmadık değil. Yani merak ettik. Birkaç ayin izledik. Merak ettik. Girdik. Bir tanesinde ben uyuyakaldım. Müzik acayip rahatlattı beni galiba. <laughs> Yani enteresan. Ee, evet. Bu da belediye sarayından bir görüntüydü. Bu da yine meydanda bir ara sokaktan. Arkada o meydanın meşhur kilisenin olduğu yer. E, Goethe'ye de fotoğraf çekimi ihtimal etmedik. Goethe'yi çok severiz. E, Goethe'ye geldik. E, Yine dediğim gibi şu içeceği çok seviyoruz. Her gittiğimiz yerde farklı markasını tadıyoruz. Yine tattık. Başımıza orada komik bir şey geldi. Bize kamera şakası yaptılar. Birisi böyle bize bir tuzak kurdu marketten çıktığımızda. Lan bu ne ya diye karşılaştık, aldık baktık filan. Bize kamera şakası yapıldı. Acaba nerede yayınlandık bilmiyorum yani. Kek turistler olarak kamera şakasında kamera şakalandık yani. Akşam da böyle mekan atmıştık. Rock and roll tarzı bir mekandı. İşte orada oturduk, bir şeyler içtik. Rock and roll partiye gittik diyebilirim yani. Dönüş zamanı kardeşim bana bir kıyak geçti ve bana business class ısmarladı. Kendisine ısmarlamadı, bana ısmarladı. Sağ olsun portakal suyumu içince Cem Yılmaz'ın dediği gibi kendimi business'ta lord gibi hissetmedim değil. <laughs> Bu komik anda tatmış oldum. Çok da bir şey fark etmiyor. Cem Yılmaz'ın dediği gibi uçak düşerse biz de mi öldük bir A. <laughs> Yani ne oluyor ki? İşte size böyle önden menü veriyorlar. Ne yiyeceğini biliyorsun. Öteki türlü pat diye önüne veriyorlar işte bir tane iki tane seçenek sunuyorlar falan yani. Çok da bence bir esprisi yok ama tabii hizmet güzel. Tekrar kardeşime teşekkür ederken görüşmek üzere.